Öncelikle hoş geldiniz. Ben Bitlisliyim, 1952 doğumluyum. 70 yılından beri İstanbul'da ikamet ediyorum. 74 senesinde askerden geldim. Geldiğimden beri kamyonculukla iştigal ediyorum bugüne kadar. Fakat 83 senesinde beri de yönetim kadrolarında hep görev aldım. O da kooperatif, bu tür yerlerde görev aldım. Halen mesleği devam ettiriyorum. 94 senesinde kurduk biz bu kooperatifi. Kurduğumuzdan beri SS 192 nolu Dersan Koop, deri sanayine hitap ediyor, serbest bölgeye hitap ediyor. Çevredeki fabrikalara hitap ediyoruz, yani sanayi sitelerine hitap ediyoruz. 250 tane üyemiz var. Kurduğumuzdan beri de ben sevk ve idarede arkadaşlarımla beraber burayı sevk ve idare ediyoruz. Yani 26-27 tane genel kurul yaptık. Arkadaşlar bayrağı bizden almadılar. Bize destekliyorlar. Öyle işimize, yolumuza devam ediyoruz. Genelde kasalı olduğumuz için biz gümrüklü sahalar nezdinde. Çünkü gümrüklü sahalara gelen mallar farklı bir versiyon. Paletli mallar oluyor genelde. Bir de teminat mektubu niteliğinde taşındığı için araçlarımız kasalı ve tır tipi brandalı. Gümrüklü sahalar nezdinde çalıştığınız için bir de teminatlı mektup, yani teminat mektubuyla mal taşıdığınız için malların zamanında gitmesi gerekiyor. Gitmesi için de araçların babayiğit olması lazım. Yakıtına dikkat etmesi lazım, motoruna, yani envai çeşit aktarma organlarına, kasasına, brandasına, her şeyine dikkat edeceksin. Yolda kalmadan aldığın yükü götürüp yerine teslim etmek zorundasın. Başta zaten mazot. Sigorta kendi başına bir sektör. Yani bir olay. Ne bileyim yani yağıdır, yakıtıdır, esnafıdır. Mesela kendisi çalışmıyorsa şoförüdür. Bunlar hep maliyet getiren şeyler. Pandemi esnasında hani pandemiden dolayı bizim işlerimiz bayağı bir düştü. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. Zorlandık yani. Şimdi arkadaşımız mesela buradan Adana'ya gidiyor. Adana'da günde iş bulup da gelemiyor. Kalıyor orada. 2 gün, 3 gün orada kalıyor. Buradan aldığı nakliyeyi de orada yiyip öyle geliyor. Gelmek zorunda. Çünkü biz o malı oraya Adana'ya götürmek zorundayız. Örnek veriyorum ben Adana'ya. O malı taşımak zorundayız. Gittiğin zaman orada iş bulamadığını sermayeden para yiyorsun yani. Ama bizi bayağı bir etkiledi. Hem iş potansiyeli eksik, hem biz ne kadar dikkat de etsek burası çünkü 250 tane esnafın barındığı bir yer. Tmt Sigorta kurucuları zaten abilerimiz. Yani bizim üst düzey yöneticilerimiz. Kendilerini zaten sürekli görüşüyoruz. Sürekli bir araya geliyoruz. Bu konu hakikaten hassas bir konu olduğunu onlar da biliyor, biz de biliyoruz, esnaf da biliyor zaten. Daha önceden biz bu ihtiyaçlarımızı farklı farklı sigortalardan gideriyorduk. Ama şimdi bu Yani esnafın malı olan Tmt sigortayla devam ediyor. Şimdi arkadaşlarımız mesela kaskosunu da oraya yaptırıyor. Normal trafik sigortasını da oraya yapıyor. Biz kurumlar da MTA sigortasını oraya yaptırıyoruz. Şimdiye kadar öyle oldu. Yani daha önceden başka yerlere yapıyorduk ama şimdi kendi sigortamıza yaptırıyoruz. Yani faydası da var bize. Tmt Sigorta önü açıktır, iyi yoldadır. İyi yolda da gidecek inşallah. Çünkü esnaf benimsemeye başladı artık. Talep ediyoruz, teklif alıyoruz. Teklif doğrultusunda alıp esnafımıza işaret toplantısında anlatıyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz, gidiyoruz. Yıllık yapıyoruz. İstişare toplantılarında kooperatifin geldisi, gittisi, girdisi, çıktısı her şeyi konuşuyoruz. Esnafımızla yani istişare toplantısı yapıyoruz. Esnafa işte iyilikler, güzellikleri, olmayanları, aksilikleri, yanlışları hep anlatıyoruz. Beraber kooperatifi yönetiyoruz esnafımızla. Tmt sigortaya gelince istişare toplantısında bu sigorta bizim yuvamız, bizim evimiz. Anlattık bütün herkese. Biz de buranın bir üyesiyiz. Yani ileride bize faydası olacak, yardımı olacak. Yani bütün esnafın bakış açısını mümkün olduğu kadar TMT'ye yönlendirmeye çalıştık. Her toplantıda da bunu dile getirdik. Genel kurullarında zaten yöneticilerimiz geldiği zaman onlar da zaten şeyde yönetici, TMT'de onlar da anlatıyorlar. Bütün zaten bizim İstanbul çevresinde özellikle kooperatiflerde bulunan bütün esnaf orada bir Tmt sigortanın olduğunu, kamyoncunun yuvası olduğunu herkes biliyor. Tmt sigortaya, sigorta, trafik sigortasını yaptıran arkadaşım sigorta ve Tmt sigorta veya yani trafik veya kasko sigortasını yaptıran arkadaşların herhangi bir tanesinden bir olumsuz bir cevap almadık. Trafik sigortası zaten her yerde eşittir. Fakat kasko sigortası indirimli yaptıkları için bir sıkıntısı yok. Zaten kurumlar, bizim gibi kooperatifler yük sigortasını da kendileri yapıyorlar esnafın adına. Esnafın adına kendileri yaptıkları için bir sıkıntı yok orada. Arkadaşlar memnun yani. Memnun. Yerli çok güzel bir şey. En azından sermayenin dışarı gitmiyor. İçeride kalıyor. Ha, yarınki günde yani farklı bir mesela Tmt sigorta şoförlerin elini tutar, bir temin tevzi kooperatifi kurarlar. Ne bileyim yani bir lastik deposu şeyi kurarlar. İhtiyaçlarını giderecek bir takım şeyler yapılır. En azından sermaye dışarı gitmemiş, sermaye yurt içinde kalıyor. Tmt sigorta 2 sene sonra, 3 sene sonra, 5 sene sonra umut ediyoruz ki en yüksek yerde olacak. Çünkü kamyoncu kesimi çok İstanbul'da. Mesela bugün İstanbul'da Türkiye'de 1 milyon 48 bin tane araba var. Kamyon ve kamyon türü araçlar. Bırak ufaklarını, ufaklarını, irili ufaklarını. Bunlar bile ayakta dursa, ayakta tutarlar bu şey Tmt sigortayı. Tmt sigorta devasa bir şirket olacağına ben inanıyorum. Ben yıllarca yollarda bu esnaf arkadaşlarımla gittim geldim. Şimdi onlara işte Yani 83 senesinden beri yöneticilik yapıyorum. Esnafla hep kardeşiz. Nereli olursa olsun, kim olursa, hangi kooperatif olursa olsun. Bizi de burada bütün kamyoncu esnafı çok iyi 192 nolu Dersan Kooperatifini herkes biliyor. Önümüzden yük getirip geçiyorlar. Buradan geliyorlar. Namazlarını kılıyorlar. Gelip yemeklerini yiyorlar. Eyvallah deyip çekip gidiyorlar. De dikkat etsinler. Ya bizim sermayemiz yok. Kamyoncunun sermayesi olmaz. Yavaş gitmek, dikkat etmek. Selamet gitsinler, selamet gitsinler. 2 saat geç olsun, 3 saat geç olsun. Allah herkesin yolunu, izini açık etsin.